Arkadaşlar merhaba. Facebook'ta son günlerde yaygınlaşan Chrome virüsünden bahsedeceğim. Chrome tarayıcısı kullananlar için bu. Öncelikle virüs bilgisayarımıza nasıl giriyor? Arkadaşımız bir video paylaşıyor ve bu videoyu hazırlamak için günlerdir uğraşıyorum. Lütfen izler misiniz arkadaşlar gibi bir yazı yazıyor. Siz bu videoya tıkladığınızda Flash Player'in güncel olmadığını belirtiyor ve güncelleştirmenizi istiyor. Yükleye bastığınızda şuradaki exe dosyası iniyor ve bunu çalıştırdığınızda Chrome üzerinden uzantılara bir virüs ekleniyor. Bu virüs Facebook'ta duvarımızda bizim adımıza paylaşımlar yapıyor ve bizim adımıza yüzlerce sayfaya beğeniyor. Bu sayı gittikçe artıyor. Virüs Facebook'ta da uygulama merkezinden uygulamalarıma ekleniyor. Xperia ve YouTube adında iki tane sahte uygulama var. Virüs bunlar. Bunları kaldırsak bile geri geliyor. Chrome'da olduğu için virüs. Chrome'da da şöyle uzantılara tıkladığımızda uzantılara gitmiyor. Direkt web store'a gidiyor. Normalde uzantılara tıkladığımızda tekrar tıklayayım ben buradan. Böyle bir sayfa gelmesi lazım. Ama Chrome'da direkt virüs olduğu için şu anda web store'a gidiyor. Virüsten kurtulmanın iki farklı yolu var. İki farklı yolunu anlatacağım ben. Birincisi Chrome tarayıcısını silerek Yandex veya farklı bir tarayıcı kullanabilirsiniz. Ya da Chrome tarayıcısını silmek istemiyorsanız başlattan regedit yazarak kayıt defterini açıyoruz. Burada yolu izliyoruz. Hackle Local Machine. Direkt gideyim ben. Hackle Local Machine'den Software'den Policies ve Google'a tıklıyoruz. Burada Chrome'un da alt seçeneklerini açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir tane yabancı uygulama var. Bir adında ve LCG diye yabancı bir uygulama var. Sağ tıklayarak bunu sil dediğimizde bazı kayıt defteri değişiklikleri silmek sistem kararlılığını bozabilir vesaire vesaire diyor. Evet diyerek değişikliği onaylıyoruz. Kayıt defterini kapatıyorum. Chrome tarayıcısını da kapatıyorum. Daha sonra tarayıcıyı tekrar açıyorum. Ve Facebook'a giriyorum. Uygulama merkezinden tekrar uygulamalarıma giriyorum. Bu iki uygulamayı kaldırıyorum. Bir süre bekledikten sonra kaldırıldığın gelmesini bekliyoruz. Sayfayı yenilediğimde uygulama kaldırılmış oluyor ve virüsten kurtulmuş oluyoruz. Uzantılara gidelim şimdi, gidiliyor mu? Araçlar, uzantılara tıkladığımızda gördüğünüz gibi uzantılara giriliyor. İsterseniz, uğraşmak istemiyorsanız Chrome tarayıcısını kaldırarak farklı bir tarayıcı yükleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.